Maşallah.
Şahsi kusurlarına bakmıyor.
Evet.
Onun hizmetine bakıyor. Çünkü Risale-i Nur'un ilk şeyi, katibi yani.
Katibi.
Öyle muazzam. Onun için ben tevfimi almadan gitmem diyor.
Çok hoş.
Onun şahsi kusurlarıyla değil, hizmeti noktasına bakıyor.
Ve başkatip ünvanını almak.
Ve diyor, sekiz senedir diyor, biz yazıyoruz, biz okuyoruz diyor. Üstad, Üstad artık Barla'dan ayrılmadan önce.
Evet.
Fakat diyor, yani ben, Üstad da diyor, ben bu eserleri kainata okutturacağım diyor. Ama sekiz senedir biz yazıyoruz, biz okuyoruz diyor. Ve hakikaten şahsi kemalat bakımından istifade edememiş. Tabii biz hep ona, ama hizmet noktasındakine yetişmenin imkanı yok.
Çok hoş.
Yani öyle bir şahıs. Ve e, hatta diyor senin budaklarını budayamadım <laughs> deyince Üstad budasana diyor. Tabii Üstad ilk talebelerine gayet şey, onlara karşı gayet şefkatli, gayet onlara evlat gibi muamele ediyor.
Evet.
Ve onları istihdam ediyor yani. Hatta bir gün ya böyle artık bak yazmayacağım diyor. Nazlanıyor artık. Yoruldum diyor. Yeter gideceğim sen. Deyince birazcık yaz diyor. Tamam ondan sonra bırak diyor. Fakat öyle ki yazarken kendini kaybediyor. Sabah ezanı okurken uyanıyor. Ama yazmaya devam ediyor. <laughs> Yine diyor o gün sabaha kadar istihdam et. Aynen üstad şey yapıyor. Yani onu ve hanımı da Allah razı olsun bütün işlerini hanımı görürmüş. Tarla işlerini, bahçe işlerini. Yeter ki sen hocaya hizmet et dermiş. Yani, yani hanımın da çok hakkı var noktada.
Evet. Evet. Himmet abi?
Bayram abi, üstadın vefatından sonra Barla'ya ziyaretler olmuş. Yine evet. Öyle bir ziyaretinde Şamlı Tevfik abi üstadın menzillerini gezdirmiş onlara.
Hatta.
Ve şu hatırayı anlattı. Risale-i Nur'ların telifi anında Üstad Hazretleri belirli bir noktaya gözünü dikerdi. İki kaşının ortası şişerdi. Sert bir şekilde yaz kardeşim der, süratle söylerdi. Ben de yazardım. Belli bir zaman sonra kesildi derdi. Bana da git sineklerini kovala derdi. Malum sigara içiyormuş.
Evet. Yani Çamda Hafız abi sigara kullandığı için.
Ben o zaman kullandığı için sinek kovaladı.
Evet, git sinekleri kovala diyor.
Evet.
Ben o zaman da sigara içiyordum. Ben de uzaklaşarak bir ağaç ve bir kaya arasında sigaramı içerdim diyor.
Evet.
Yine Şaban abiden bir hatıra bunu teyit eden.
Ama bu ne kadar insani, ne kadar hoş. Yani üstadın o şefkatle, muhabbetle, hakikatli dostluğu ve arkadaşlığı ne kadar harika.
Yok şey, şahsi, şahsi şeylerine bakmıyor orada.
Evet, gerçekten bu insan örnekliği muhteşem. Çünkü netice itibariyle sigara içme meselesinde de o ilişkinin böyle bir sağlıklı zemine kavuşması, hatta zaman zaman espri konusu yapılması evet. Ne kadar hoş.
Bunu teyit eden bir mesele. Burada e, bir e, e, meczup biri varmış.
Meczup.
Üstad'dan sigara istermiş. Üstad da Çam Dağı'na gittiği zaman bir ot varmış. O ottan koparır. O istediği zaman sen bunu ser diye işte.
Kekik diye duymuştum.
Ben otu bilmiyorum da he, e, sen bunu sar iç dermiş.
İşte ona ve yapar verirmiş sigara. Bakın onda da.
O da onu <laughs> bak sı, sı, heh, o işte
Aman Allah'ım. Yani bir e, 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 hakikaten mecnun şahsın sigara talebini yerine getiren, onun için e, Gittiği dağda otlardan bir sigara saran bir zattan bahsediyoruz.
heh, talebini boş, boş çevirmiyor.
Hakikaten ne kadar şefkat kahramanı bir zat.
Yani bu tabii meczup zatlar tarih, Risale-i tarihinde çok geçiyor. Bunlar üstadın ilanını hep onlar yapmışlar. O devirde akıllılar hizmet edemiyorlar.
Evet.
O meczuplar üstadı tanıtan, anlatan hep o zatlar. Evet. Bu İnebolu'da da var, Isparta'da da var, Barla'da da var. Evet.